Yağmur.
Mavi kaşı neden yaptın? Çok merak ediyorum şu an.
Hoşuma gitti. Değişik bir şey görsün istedim buralar.
Ayakkabılarınla mavi kaşını mı uydurdun?
Yo, buralar değişik bir şey görsün istedim ya.
Tatlı olmuş be.
Buralar değişik bir şey görsün istedin ama değişik olan şey kaşlarınsa eğer <laughs> yani o değişik değil, daha başka bir şey olarak görünüyor. Yani Lara'cığım bence ilk günden...
Kıyafetimle ilgili yorum yapıp yüzümü geçer misin Yağmur?
Hayır, kaşların beni şu anda rahatsız ediyor belki.
Gereksiz yükseltiyorsun kendini. Rahatsız ediyorsa bakmayacaksın o zaman benim kaşlarıma.
Ama görünmeyecek gibi değil yani Lara.
Ay, sinirleniyorum. Tamam.
Ve sadece dikkat çeken şey zaten kaşların. Kombininle ayakkabında kullandığın maviyle kaşlarını mavi yapman gerçekten düşünülmüş. <coughs> Bravo, seni tebrik ediyorum ama güzel düşünmüşsün. Ben pantolonunu çok beğendim. Çantanı kombinle çok alakasız buldum.
Ayşe.
Merhabalar.
Merhaba.
Keşke çantanda hani buradaki zincirleri kıyafetine yakıştıramadım. Keşke çantanda lake oluyor değil mi o? Lake olsaydı. Yani ayağının ayakkabılarının deseninde.
Ya şimdi makyajım çok abartı, saçım öyle, küpelerim öyle. Çantamda da bir renk katsaydım eğer bozacak diye düşündüm ama olmamış.
Onun dışında hani zincirlerle ne bileyim şu küpeler yansıyor, parlıyor. Onları yakıştıramadım. Keşke çantanı değişik taksaydın.
Biliyor.
Onun dışında güzelsin.
Teşekkürler.
Bahar.
Ben de kıyafetlerini beğendim arkadaşlarım gibi ancak boylarını senin proporsiyonun için uygun bulmadım. Onları başka bir arkadaşımın üzerine görmek daha tatmin ederdi beni. Yağmur'un yorumuna da kesinlikle katılmıyorum. Ben senin ekosistemde ve bu podyumda da daha önemli buluyorum. Daha önemli işlevlerin olduğunu düşünüyorum. Kaşların da bence güzel bir örnek oldu.